Peki hocam, şimdi bu mikrobu aldık biz laboratuvar ortamında herhalde. Bu virülansını yani mikrop hastalık özelliğini iptal ettik.
Tabii. Hastalık yapacak özelliklerini bertaraf ettik.
Bunun proteinini verdik kişiye aşı olarak.
Evet.
Kişinin de savunma sistemi, askerleri hazır bekliyor. Artık ben buna karşı silahlıyım diyor.
Evet. Evet.
Peki biz bunu niye birkaç kere yapıyoruz bazı aşılarda?
Evet.
Yani bir kere yapsak da hazır dursa olmuyor mu?
Şimdi bağışıklığın hastalık önleyici hale gelebilmesi için kanda belli bir antikor titresini oluşturması gerekiyor. Onu da oluşturabilmek için bu defaten aşılamalar gerekiyor ama her aşı için değil. Bazı aşılar genelde virüs, canlı virüs aşıları tek doz ya da maksimum 2 dozla ömür boyu bağışıklık sağlanabilir. Ama toksoid aşılar, bizim karma aşılar dediğimiz difteri, tetanoz, boğmaca, onun hayatı boyunca çocuğun ilk dönem, ilk 1 yaş içinde 3 kez, 1 yaşla 2 yaş arasında da bir doz daha hatırlatılması gerekiyor. Sonrasında da yine biraz sonra konuşacağız detaylı ama hazır yeri gelmişken sonrasında da 4-6 yaşta, yani ilkokul 1. sınıfta tekrardan bir hatırlatılması gerekiyor.
Hocam bu süreler hep kafa karıştırıcı süreler. Yani Allah'tan bu konuda aile hekimleri var, çocuk doktorlarımız var da çocuklarımızı sağlıklı bir şekilde takip ettirebiliyoruz.
Tabii.
Yoksa anneler, babalar, hatta biz doktorlar bile, biz yayın öncesi de konuştuk.
Tabii.
Ben de bilmiyorum mesela aşı takvimini.
Tabii.
Şimdi bunu tabii en iyi anneler ve doktorlarımız biliyor.